Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kaybından dört gün sonra, ormanda bir bavulda bedeni bulunan Azra Gülendam Haytaoğlu'nun, bugün cenaze töreni yapıldı. Annesi ve babası ayakta durmakta zorlandı. Haberimizin detaylarına geçmeden, kanalıma abone olup, videoyu beğenirseniz sevinirim. Sosyal medyada bulunması için herkesin çağrıda bulunduğu, maalesef ormanlık alanda bedeni bulunan Azra Gülendam Haytaoğlu, Mustafa Murat Ayhan tarafından korkunç şekilde yaşamdan koparılmıştı. İlk başta inkar etse de, daha sonra kabul edip tüm detayları anlattıktan sonra çıkarıldığı mahkemece tutuklanmıştı. Bedeni ormanlık alandan çıkarılan Azra Gülendam Haytaoğlu ise memleketi Osmaniye'ye götürüldü. Karayoluyla Osmaniye'nin Kadirli ilçesine getirilen Azra Gülendam Haytaoğlu'nun cenazesi tören için İstiklal İlkokulu'nun bahçesine getirildi. Törene, Çevre ve Şehircilik Bakan Yardımcısı Mücahit Demirtaş, Osmaniye Valisi Erdinç Yılmaz, Osmaniye Milletvekili Mücahit Durmuşoğlu, Kadirli Kaymakamı Ahmet Arık, Kadirli Belediye Başkanı Ömer Tarhan ile Azra Gülendam Haytaoğlu'nun ailesi ve arkadaşları katıldı. Anne Mezide ve baba Mustafa Haytaoğlu törende güçlükle ayakta durabilirken, Ezgi Tuğba, kardeşinin Türk bayrağı bulunan tabutunun üzerine, mezuniyetinde giymeyi planladığı cübbeyi koydu. Azra'nın cenazesi burada kılınan cenaze namazının ardından Durmuş Sofular Köyü mezarlığında toprağa verildi. Allah rahmet eylesin. Aile için çok zor bir durum. Bu acıyı Allah kimseye yaşatmasın. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorum kısmında belirtirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın, görüşmek